Herkese selamlar gençler. Efsane bir elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Gençler bugün sizlerle beraber efsane bir çarkı çevireceğiz. Naruto'nun çarkını alacağız. Bu Naruto muydu ya? Aga bunun ismi Sasuke'ydi sanki. Aynen Sasuke bunun adı ya. Bunun adı Sasuke abi. Oyunun sesi çok, şuradan hemen bir oyunun sesini kısayım. Gençler Sasuke çarkı. Abi bu nasıl bir çark ya? Bayağı bir elmas gider abi. Bu ne lan? Bakın arkadaşlar burada katanası var. Bu katana nasıl bir katana ya? Çok özel bir katana. Arkadaşlar buraya basmadan önce yumruğumuza ücretsiz çevirmemiz varmış. Hemen buna bir ücretsiz bir çevirme yapalım. Hangilerini seçelim? Zırh sandıklarını salla abi. Tek atar mıyız lan buna? Ya Allah bismillah. Peti verdi. Abi bak bu petlerle benim bir sorunum var ya. Bu pet ne ya? En azından kalıcı bir şey çıkardık gençler. Arkadaşlar Sasuke çarkı çok özel bir çark. Yani şöyle baktığım zaman kıyafetin üstüne. Üstü giyilir abi. Üstünden dolayı alıyorum ben yani. Yoksa diğer türlü şu pantolonunu o kadar sevmedim. Bu kadar ip ne yani? Kafası da idare eder yani. Aslında o kadar da şey değil ama neyse arkadaşlar. Buraya şimdi bir ücretsiz çevirmemizi basalım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. 2 2x. Abi şöyle bir tek atmamız yok mu arkadaşlar? Tek atarsak o kadar mutlu olurum ki şu an var ya. %100 kar ederek çıkarım şuradan. 150 elmasa şunu aldığımızı düşünsenize. Ya Allah bismillah. Abi bu ne kadar hızlı basıyor ya. Hep tekli verdi bana ya. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı pahalıya patlayacak gibime geliyor. Ama yine de pes etmeyeceğim. Bir 30 elmas daha basalım. 30-30 bassak mı da karlıyız yoksa 300 mü bassak da karlıyız? Bir ona bakayım hemen de ona göre basacağım arkadaşlarım. 3 tane verdi. Arkadaşlar bir şöyle bir devam edelim bakalım ne gösteriyor. Abi niye bu hep ikili veriyor? Bir tane onlu verene kadar 30 basıyorum abi. Onlu verene kadar. Onlu verene kadar 30 basıyorum abi. 30 elmaslık. Hocam yalnız bu bize çıkmaz. Bu böyle gidersek 2-2 veriyorsa bu bize 15.000'i boş ver, 20.000 elmasa bile çıkmaz. Ha, şu an 5 verdi bir tane. Abi bu yani 2-2 ne demek yani? Ne yapıyorsun Free Fire? Dalga mı geçiyorsun şu an bizle ya? Geç abi. Yok abi bu bize vermez ki.
Ya bir tane onlu versen tamam. Bak onlu vermesi lazım arkadaşlar. Yoksa olmayacak ya. Allah Allah. Yani arkadaşlar. Olmuyor ama arkadaşlar yani. Şu an neredeyse 1000 elmasa yakın kaç elmas bastık? Saymadım ama bayağı bir elmas bastık yani 1000 elmas rahat basmışızdır ya. 48 parça. Bir 300'ü deneyelim arkadaşlar. Oğlum bu ne lan böyle çok hızlı gidiyor. Ama güzel yerde arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bak 2 2 3 3 3 vermesi güzel. Yani 21 artı. Eğer böyle gidersek güzel olur. Ya Allah bismillah. 3 2 3 1 2 3 3 2 1 1 1 3 2 5 2. Evet. 90 kaç tane? 22 tane daha verdi. Arkadaşlar. Yani 69 91 oldu. Ha, güzel. Yani arkadaşlar bana sorarsanız burada şu katanayı alır mıyım? Yani katanayı ne bileyim abi, aslında katana çok güzel ama ne bileyim yani arkadaşlar. Bunu alsam bu arada katanayı elimde kuşanırım. Normalde ben hayatta elimde katana kuşanmam ama arkadaşlar bir hızlı geçelim bakalım. Artı 19 bak hızlı geçince vermiyor arkadaşlar. O yüzden böyle tekli tek 300'lü 300'lü devam edelim. 5x 2x. Lan karakteri mi verdi? Abi yok lan vermemiş oğlum. Abi ben de şöyle bir sanki şöyle bir efekt oldu gibi gördüm onda ama olmamış arkadaşlar. Ya tek atmamız yok mu arkadaşlar ya? Biz niye tek atamıyoruz ya? Bizim öyle bir şeyimiz yok mu yani? Öyle bir lüksümüz yok mu? Bir 30 elması kal. Katanayı verirsin lan. 5'li verdi. 5'li de güzel arkadaşlar. 30 elmasa 5 iyidir yani. 2 de iyidir. 2'yi de severim yani. Abi katanayı ver bana ya. Ben katanayı istiyorum kardeşim. Kardeşim bana katanayı verir misin? Bak. Şu an katanayı istiyorum. Katananın üstüne 10 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen bir tane 30'u çeviriyoruz. Ve karşınızda 2 rozet. Bunların adı ne? Jeton. 2 jeton. Arkadaşlar bir 300'lü daha çevirelim. Ama tekli tekli verme kardeşim, yapma be. Ayıp denen bir şey var yani. Ben olsam utanırım yani. Ayıp denen bir şey var. Olmuyor arkadaşlar. Yani şansımızı 30'larda deneyeceğiz arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş diyorum bir de hızlı hızlı. 10 tane verse bak 2 kaç tane bana 10 tane 5 tane 10 tane verse yeter ya. 5 arkadaşlar olmuyor, çıkmıyor, çıkacağı yok bunun. Yani bunun çıkması için bir 15.000 elmas gider, sallıyorum.
15.000 gitmez de yani arkadaşlar. Ne kadar gider biliyor musunuz? Bir 300'ü çevirsek. Yani şu ana kadar biraz mantıksız basmış olabilirim. Aslında gerçekten mantıksız bastım. Çünkü sürekli üçlü üçlü tekli tekli çevirdim. Tekli tekli çevirme bunun çıkma ihtimalini düşürüyor bence. Şöyle bir 300'lü basalım arkadaşlar. Ama 5 3 3 3 3 1 1 1 2. Ama bir tane 5 var, aynen var, tamam. Arkadaşlar 206 jeton var şu anda. Bunu mu alsak, katanayı mı alsak? Akıl işi değil yani. Mantık değil. Mantık yok bunda. Bu ne? Oo, ikili form. Yani bunun ikisini aynı anda kuşanamıyor muyuz? Oğlum bu ne lan böyle? Arkadaşlar bu belki de bir daha oyuna gelmez. Bence bunu alalım ya. Hocam şu Naruto'yu bir Sasuke mi Naruto mu? Abi Naruto'da mı Sasuke mi?
Do you speak English? Yes. Ha, ben no speak English.
Ha, Sasuke paketi yazıyor, üstünde Naruto yazıyor kardeşim yani. Bizi mi şaşırtıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, Sasuke paketi katanasız. Parantez içinde katanasız yazıyor. Çünkü katanayı almadınız diyor. Bak sen. Şöyle açalım paketimizi hemen. Hemen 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 kombin yapmaya gidiyoruz gençler. Kardeşim şuradan Naruto'muzun, Naruto artık Naruto mu diyeyim Sasuke mi diyeyim?
Abicim beni bir bırak!
İşte Sasuke'mizin üstünü giydi. Pantolonu bakayım. Abi pantolon ne böyle ya? Pantolon değil ki yani ne bu arkadaşlar? Battaniyeyi kalın iple beraber, halatla beraber kendisine sarmış. Olmuyor ama arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun yanından çıkan şu eli ben sevmedim ki. O el olmasa daha iyi bu arada. O el niye var ki? Ne işe yarıyor yani? Her neyse arkadaşlar, güzel bir etkinlikti yani, uyguna çıktı diye düşünüyorum. Şu ana kadar 4000 elmas bastıysak 4000 elmas da katanasına gider. Şimdi bassam mı basmasam mı herkes bir yoruma yazsın. Arkadaşlar bu arada beni Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan takip etmeyi unuttunuz ya. Oluyor mu yani? Şimdi videoya geldiniz. Videoya like atın gençler. Deli bir like bekliyorum sizden. Deli bir like. Deli bir like atın arkadaşlar videoya. Deli bir like. Like attıktan sonra YouTube kanalıma abone olmayı, Instagram ve TikTok kanallarımı da takip etmeyi ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın canlarım ciğerlerim. Bak hepinizi çok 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 seviyorum, size içerik üretiyorum burada. Yani uğraşıyorum, emek veriyorum arkadaşlar. Beni takip etmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Arkadaşlar bari şansımızı şu solmuş çankta bir 39 elmasa deneyelim. Belki yumruğu çıkartırız da ettiğimiz zarardan geri döneriz. Evet, mevcut olan tava çıktı. 39 elmasa 5 jeton aldım ya. Arkadaşlar en iyisi şuraya bir katanayı alıp almamakta çok kararsız kaldım. Alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı, alsam mı almasam
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Bunun susacağı yok Şaban.
Evet, kaçalım Ramazan.
Evet, kaçalım.
Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Oyunun en iyi katanası arkadaşlar bence. Bir de bir daha geri gelmez bu yani belki de. Sponsorlukla geliyor ya, belki geri gelmeyebilir. Katanasız mı kalalım yani? Alalım arkadaşlar, katanaya da basalım. Basmışken basalım abim ya. Hocam basmışken basalım derken 25 tane verdi. 10x verdi. Evet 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 evet. Böyle devam abi, böyle devam. Hiç tempoyu bozma. 5x güzel, 2x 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 2x. Helalsin kardeşim. 30, 31, 51 oldu. Oo güzel gidiyoruz ya. Bak her böyle 30 50 desek 2 çevirme daha 600. 1500 1500 elmasa çıkarsa mükemmel olur bu arada arkadaşlar. Yani 1500 elmas belki veririm yani. Belki ama birli birli verdim mi olmuyor ya. 15 tane verdi arkadaşlar. Yani bize şurada bir 4-5 tane. Aa, Groza'ya tek attık lan. Oğlum Groza'ya tek attık ya lan. Abi şuraya bak. Güzel kardeşim, güzel hocam hocam hocam. Groza'ya güzel tek attık. Hemen şu katanayı da çıkartıp buradan gidelim abi. Katanayı çıkartalım, buradan tozabiliriz. Tüyebiliriz. Tozabiliriz ne ya? Abi bu çıkmaz ki bize yani. Bu katananın çıkması, tek atmak çok zor gözüküyor ama. Oğlum Groza, ay Groza'ya bak. Bir kere daha verdi lan. Abi bu Groza'yı iki kez verdi. 199 193 oldu. Mükemmel arkadaşlar. Beklediğimden daha da uyguna çıktı gibi bir şeyler oldu yani şu an. Bir de katanaya tek atıyormuşum. Abi tek tek verme yani, bize bir 300'lü daha mı bastıracaksın? Arkadaşlar bir 10'lu versin de çıkalım gidelim ya. Yani bir altılı versen yeter kardeşim. Altılı var mı? 5 var. İkili verdi. Evet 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 evet. Son basışlar arkadaşlar. Zaten bunda mecbur verecekti, mecbur. Evet şöyle 200 jetonumuz eksiksiz 200 jetonla beraber katanamızı hemen alalım arkadaşlar. Abi katana bu arada mükemmel değil mi ya? Normalde ben hayatta oyundaki katanaların hiçbirine kesinlikle elmas, kesinlikle elmas. Yani hayatta imkanı yok ben elmas basmam arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama yani şu anda bu katana hoşuma gittiği için aynı zamanda da belki geri gelmeyebilir. Ve abi şunun yani şu güzelliğine bakar mısın ya? Sesi de değişik yani. Bir şimdi lobiye gidelim bakalım. Of çok güzel. Abi efsane oldu bu arada ya. Abi yani şu adamı gördüğüm zaman ben oyunda mesela kaçarım yani. Bir 300 metre öteye doğru kaçarım. Arkadaşlar Instagram, YouTube, TikTok kanallarımı takip etmeyi unutmayın. Hemen şu katanamızı eğitimde deneyelim arkadaşlar. Katanayı çünkü çok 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 merak ettim. Şöyle bir adama vuralım bakalım. Ha. Bunda şey yok mu? İnsanları öldürelim bakalım ne olacak. Birini öldürdüğüm zaman şey oluyor ya. Benim üstümde bir şeyler çıkıyor.
Abi bak her birini öldürdüğüm zaman üstümde bir şeyler çıkıyor ya.
Triple kill.
Güzel değil mi arkadaşlar?
Quadra kill.
Üstüm direkt böyle mor mor şeyler oluyor.
Dominating. Unstoppable. Rampage.
Ama güzel değil mi arkadaşlar? Ben beğendim yani. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Oğlum şu adam bizi almasa lan. Ay. Bir de siyah olanını kuşanalım arkadaşlar. Bu arada çok güzel değil mi?
Double kill.
Bununla adamlara vurmak çok sarmaz mı? Hayırdır oğlum, benim katanam senin tırpanını keser keser kardeşim. Sen katananın ne olduğunu bilmiyorsun. Sen mi beni öldürdün birader? Kafayı yersin böyle. Oo, sen hayırdır oğlum, sen yine mi geldin ya? Yani arkadaşlar her neyse katana'da böyle bir özel efekti var ve ben çok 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 ama çok beğendim arkadaşlar.
Double kill.
Umarım siz de beğenmişsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve siz halen daha beni takip edip yorum yapıp like atmadınız ve beni şu an üzdünüz. Like'ları yapıştırın arkadaşlar. Like'ları yapıştırın. Korkmayın arkadaşlar, like atınca bir şey kaybetmiyorsunuz. Yani eğer videolara bayağı güzel bir like serisi gelirse tabii ki de videolara daha böyle enerjik, yani daha böyle bombastik, ne bileyim arkadaşlar, daha böyle enerji patlamalarıyla beraber inşallah başlarız arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videomu inşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar YouTube, TikTok ve Instagram kanallarımı takip etmemişsiniz. Onları hemen şu üst taraftan hemen onları takip edelim. Instagram'dan anlık bildirim, anlık olay, anlık bir durum olduğu zaman Instagram'da kesinlikle paylaşıyorum. O yüzden Instagram'dan beni kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Eski Instagram hesabım kapandı, yeni Instagram hesabım aç. Yorumlara gittiğiniz zaman yorumlarda zaten sabitlenmiş olarak Instagram hesabım linkini bırakıyorum. Oradan beni takip etmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.